Merhaba değerli bademcilerimiz. Sizler için hazırladığımız bir videoya daha hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bademcileri unutmuyoruz. Ya valla bademcilere bir şey söyleyeceğim. Bazen kavga ediyoruz, tartışıyoruz. Ben badem uzmanı değilim. Bunu başta söyleyeyim. Badem çalışıyorum diyorum kendime. Ben ceviz uzmanıyım. Diyeceksiniz ki madem cevizcisin hoca, ne işin var senin bademle şunla bununla? Ya cevizle badem kardeş. Bu iki kardeşle ilgili de proje yaptığımızda, gittiğimizde bazen badem olmuyor, ceviz yapmak gerekiyor araziye. Ee, pardon, ceviz olmuyor. Cevizin toprak seçiciliği fazla, bademe çevirmek gerekiyor. Öneriyoruz yatırımcıya, bademle ilgili çok yanlış hareketler yapıyor. Ve bademci arkadaşlarımızın da sayısı her geçen gün artıyor. Ve ben badem uzmanı değilim diyorum. Elimden geldiğini de anlatmaya çalışıyorum. Bir işin uzmanıyım demek öyle elinde tesbih sallayarak, göbeğini kaşıyarak olmaz. Bakın beş yıldır bademle iç içeyim, daha uzmanı değilim. Olamam da kolay kolay. Ama bildiğimi anlatıyorum diyorum size bademle ilgili. Ve bademle ilgili çok mükemmel tecrübeler koydum cebime. Badem uzmanı olur muyum olmaz mıyım bilmiyorum daha. Ama ben bu süreç içerisinde bademcilerimizi yalnız bırakmayacağım. Elimden ne geliyorsa aktarmaya çalışacağım bademle ilgili ve çok mükemmel tecrübeler elde ettik bu dönemde. Bunlar neler? Hemen paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi yine dönemsel farklılıklar. Bu deneme parselimizin bu sırasını sizlere zaten şahitli uygulama yapmıştık. Şu sırayı Aralık, Kasım sonu Aralık başı gibi diktik. Bundan Mart ayında diktik. Yine dikim dönemleriyle ilgili farklılıklar var. Bademler zaten açık köklü olmuyordu. Bunları biz tüplü fidan olarak diktik. Sadece şu sıradan e, e, Garnem ve C F anaç var. Onları diktik biz. Lauren çeşitlerini ve yine e, Faragnes Faradueli. E, gelişimlere baktığımda şöyle bir yorum yapacağım ben açıkçası. Tamam, C F ve Garnem gerçekten çok iyi gelişiyor e, ve iyi de gidiyor. Onları söyleyeceğim. Kasım Aralık'ta diktik. Ama Mart ayında dikilen ne C F'i ne Garnem'i ne de acı bademi tat vermedi bize. Onları e, Garnem anaçları biz açık köklü olarak diktik. Buraya da açık köklü. Bunlar işte e, tüplü olarak dikilen fidanlar Mart ayında. Gelişimler, bakın bu en iyi gelişeni. Hatta denk geldik. En arkadaki iki taneyi çekelim dedik. Bu Mart ayında dikilen en iyi gelişen badem fidanı. E, bu da hatta Kasım ayında Aralık başında dikilen en yavaş gelişen badem fidanı. Gördüğünüz gibi burada sürgünlerin uzunluğu bir elli santimle bir buçuk metre kalınlığına geldi. Ve şöyle diyebilirim ki bu badem fidanı dikildiğinde şu kalınlıktaydı kendisi. Bakın şu kalınlıktaydı kendisi. Kalınlığı şuydu.
Şöyle göstereyim. Ve kalınlığının geldiği noktayı görüyor musunuz? Gövde çapı dört katını geçti. Burada ise gövde çapı iki katına dahi gelmedi. Gövde çapı ile ilgili konuşuyoruz. Şimdi bu fidanların neden gelişmediğini tabii daha iyi anlamak için kök yapılarına bakıyoruz. Ben her zaman diyorum olayın köküne inmek lazım diye zaten. Burada çam kazığını önermiyoruz tabii ama deneme için kullandık. Burada söktüğümde zaten rahat bir şekilde badem geldi. Bakın ceviz bu kadar rahat gelmez hemen yanlardan, kökten gelir. Bu işte bademin ne kadar saçak kök yaptığının göstergesidir. Bakın kök gelişimi böyle bu fidanda. Ben olayın köküne inerim her zaman, oradan anlarım. Badem arsızdır, susuz kalsa dahi kökü gider. Biz güzel de suladık, nemi de var ve kök gelişimi böyle olduğu için tabii ki burada kaldı. Şimdi bu fidanımızı sökmeye çalışacağım. İnşallah bunu da tek başıma sökerim diyeceğim. Burada sulama sistemimi çıkaracağım. Ve inanmazsınız, kargı beklediğimden çok daha güzel sonuçlar verdi. Çürümedi, akmadı, kokmadı, yamulmadı. Biz değişik bir ısıl işlemi uyguladık çünkü kargıya ve daha güzel bir sonuç verdi. Daha ucuza daha güzel bir dikim kazığı elde etmiş olduk. Ve bunu da şöyle bırakıyorum ben bağlama ipiyle beraber. Hiçbir şey israf etmem, yine kullanırım ben bunları. Evet, şimdi bakalım inşallah bunu sökebiliriz. Ya bir de aşı olduğum için biraz zorlanıyorum. Osman Bey, yine sizden yardım isteyeceğim ben. Bırakın. Heh. Bakın resmen kendi toprağıyla çıktı geldi. Görüyor musunuz? Kök salınımı, kök çalışması böyle yapılır fidana işte. Bu fidan kökünü böyle çalıştırmış. Bakın. Görüyorsunuz. Yine kökünü çok iyi atmış bir fidan. İşte bu fidanın bu noktalara gelmesinin en başlıca sebebi kök sağlığının iyi düşünülmüş olması ve iyi çalışmış olması. Şimdi bunu sert çektiğimiz için otomatikmen kılcal kökleri daha çabuk bırakıldı. Bunun kılcal kökü çok gibi gözükebilir ama ana kazık köklerinin şu çalışmasını görüyorsunuz. Yanlara doğru gidiyor. Burada neredeyse çok az var. İki tane, üç tane buradakileri görebiliyorsunuz. En önemli kökler onlar. Bu kökleri çalıştırabildiği için tabii bu fidan daha iyi gitti. Böyle bir sürgün verdi. Üzülüyorum ben böyle fidan söktükçe ama burası deneme parseli işte. Son sıraları olduğu gibi sökeceğiz. Böyle ilerleyecek gidecek bu işler. Tecrübelerimiz öyle aktarılıyor.
Olay tamamen bundan geçiyor. Bu fidanın da en büyük avantajı kökünü çok iyi geliştirmesi ve gitmesi. Biz bunu farklı gübreler deneyerek de yapıyoruz. Farklı dönemlerde dikerek de yapıyoruz. Diğer deneme parsellerimizde dönemler değil, gübreler farklı, uygulamalar farklı, yapılan çalışmalar farklı. Burada sadece farklı olarak dikilme dönemleri var. Burada dikilme döneminin fidan gelişimine faydası ya da farkı dediğimiz bir video diyebiliriz buna. Ama diğer deneme parsellerimizde diğer uygulamalar geliyor. on tane deneme parseli var bizde. Bu sadece kendi bahçemizde yaptığımız bir deneme parseli. Diğerlerinde vakti zamanı gelince sizlerle paylaşacağız, göreceksiniz zaten. Ve bu dönemlerde yapılan doğru andaki, doğru zamandaki çalışmaların gelişime farklılıkları bakın. Bir fidanın sürgünlüğü, bakın yandala da çalışmış. Görüyorsunuz yandal da yapıyor fidan. Uç dalı geçtim. Artık yandal da yapmış buralarda. Ama şuraya baktığınızda değil yandalı, uç dalı zor atmış. Bu da buranın en iyisi. Yani şu fidanı söksek, yani bu artık herhalde serçe parmağımızla çeksek gelecek. Toprağa tutunmasıyla alakalı. Aralarında yaş farkı yok. Mantık farkı var. Akıl farkı var. Teknik farkı var diyelim. Bunlara dikkat etmek lazım. İnsanlarımızla konuşurken bademcilere özellikle söylüyorum. Badem ülkemizde C F Garnem anaçlar çok pahalı. Olmuş fidanları otuz beş kırk liralara. Bunlar acı anaç üzerine dikili bademler. Üreticilerimizin bütçesine daha çok uyuyor. Sulama şartlarının daha az olduğu topraklarda daha iyi sonuç veriyor C F Garnem'e göre. O yüzden bir yerde de en çok giden ürünler üzerinden ben örnek verdim. Ve şunu diyebilirim ki çok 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 değişik bir dünya badem. Ceviz, ben tamam cevizi çalışıyorum, uzmanıyım diyorum ama bademe uzmanım demek benim belki e, nasibimde olmayacak, demeyeceğim de, çok ayrı bir dünya. Ama çalışmalarımla gördüğüm tablo bu. Umarım sizlere faydalı bir program olmuştur. Yine dönemlerle ilgili farklılıkları anlattım bademde de sizlere. Ve şunu sakın unutmayın. Özellikle diktiğiniz dönemde yapacağınız toprak işleme ve dikim tekniklerine dikkat edin. Çok dikkat edin lütfen. O kadar etkiler ki diktiğiniz fidanın diktiği dönemi dahi, yani dönemden tutun da diğer noktalara kadar. Zannedersiniz ki siz başarısızsınız. Hayır, bilginiz başarısız. Tabii otomatikmen sizin de başarısızlığınıza yansıyor bu. Bunları inceleyip sık dokuyarak hareket edin. Eminim çok güzel bahçeleriniz olur. Bademcileri unutmadan hep video çekeceğim. Bu sırayı sökeceğim ben. Bu sıra kalacak. Bu sırayı sökeceğim. Burada C F anaç var, Garnem anaç var. Bir sene daha şans tanıyabilirim ki şuraya bir sera projemiz Cevizin dışında kalırsa zaten ceviz orada gördüğünüz gibi. Doğru teknikler yapılırsa giderler, gider. Bu işler her zaman böyle olur. Ben kuruya da dikerek bazı denemeleri yapacağım bademde. Sulu arazide şu an bugün bir deneme yaptık. Ama tekrardan söylüyorum. Hiçbir zaman doğru bilgiyle yola çıktığınızda yanlış hareket etmezsiniz. Ama sakın unutmayın. Hiçbir zamanda yanlış teknikle doğru sonuçlara ulaşamazsınız efendim. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.